Oy, oy bakayım bir yerinde bir şey var mı? Bakayım.
Kutunun içinde bir kağıt var usta.
Ne yazıyor lan?
Güveçte mantarlı tavuk tarifi var. Altında da akıllı ol yoksa tavuktan sonra sıra kıza gelecek diyor.
Bora, ya şunları kahveye götürebilir misin? Ben bir Şevkat'e bir şey söyleyip geliyorum ama. Şevkat. Aa, kayıp çocuk değil mi bu ya?
He, Dayana ya.
Şu boşları alsana.
İçeri koy birader, masanın üstüne.
Hay Allah. Değişik lan bu.
Değişik. 9.000 liralık vergi borcum olur ya. Altı üstü yumurtacı.
Olur oğlum. Niye olmasın? Ödemezsen olur. Birikir de birikir. Herif manyak, ruh hastası gitmiş, kredi çekmiş, kombine almış. Kombineyi krediyle alırsan tabii olur vergi borcun.
Bana da 1500 lira vergi borcu geldi be.
Ah, buyur.
Yok artık Ali Sami. Oldu.
İyi bırak.
Thank you canım.
E nereden çıktı bu? Sen mi buldun?
He ben bulmadım da kapının önüne geldi. Cama kaka vurdu işte hani ben geldim gibisine yani o şeyde. Ben de baktım dayanamadım aldım.
Ya olsa daha demin geldi ya kulübe ya.
O elindeki ne senin Miço? Ver bakayım onu. Ben? Benden bahsediyor değil mi? Ne yapacağım ben şimdi?
Yok yok seninle alakası hiç senden şey... Dur bakayım şunu. Yok yok. Hiç senden bahsetmiyor. Seninle alakası... Ya ne yapacaksın? Ya yok ne olacak kızım? Saçmalama ben buradayım. Ben varken kim sana ne yapabilir ya?
Şevkat, bizim polise gitmemiz lazım. Hemen. Hadi beraber gidelim ne olur.
Ya dur tamam panik yapma hemen ya. Bir iki gün bir sabret dayan bakalım. Belki biri şaka yapıyordur. Biliyorum bizim mahalle biraz şakacı. Olmadı ondan sonra beraber gideriz polise yani.
Tamam ama bak 2 gün tamam mı?
Tamam tamam canım şey yapmaz. Ha sen niye geldin ne diyecektin?
Ha Demet'i aradım ben. Bugün galeriye gelecek. Oradayken Şevkat abi de göreyim dedi. Onu söyleyecektim.
Ha tamam. Tamam konuşuruz şey yaparız.
Hadi görüşürüz.
Ha tamam görüşürüz hadi. Hadi hayırlı işler. Senin benim sana. Şu. Oğlum bu sepetlerin haline la bomboş. Ha? Ben sana demedim oğlum bunlar seyreldikçe yumurta ekleyeceğim bunlara diye. Allah Allah. Hadi hemen fırla getir şunu. Şey yap. Seyrelmiş bak görmüyor musun ya?
Ha. Ne var?
Şevkat, ya senin evde biri dolanıyor ya. Demin pencerede gördüm herif, haberin var mı senin? Sen mi gönderdin birini eve?
Yok, kimseye göndermedim.
Allah Allah. E ben gidip dalayım o zaman herife ya. Senin için dalarım. Ağzını burnunu yırtarım vallahi onun.
Yok yok, sen hiçbir şeye karışma. Ben hemen geliyorum şimdi. Hadi kapat. Kapat hadi. Miço, dükkandan ayrılma, ben hemen geliyorum.
Tamam usta.
Aa, Şevkat nereye gidiyorsun? Ne oluyor yine ya? Gel Miço'ya soralım. Miço, ne oldu Şevkat nereye koşuyor öyle? Miço, sana soruyorum. Hey, Şevkat nereye gidiyor öyle koştura koştura?
Hayat böyle yani. Herkes koşturuyor bir yerlere. Koştur koştur. Bunun sonu ne olacak değil mi?
Miço sen benimle mi konuşuyorsun?
Ne?
Şevkat diyorum, nereye gidiyor öyle?
Bilmiyorum ki, telefon geldi en son, fırlayıp gitti öyle yani.
Neyse o zaman başka sefer uğrarım ben.
Demek öyle. Biz de hep buradayız değil mi zaten? Şevkat Ustam yoksa bile ben buradayım. Ama mutlaka geldiğinizi söylerim. İsminiz neydi pardon?
Demet, artık galeride çalışacağım. Esin Hanım'ın yanında.
Demek Demet. Ben de Miço, memnun oldum.
Memnun oldum.
Ya Miço, sen Demet'i minibüse kadar geçirebilir misin? Benim bir babama uğramam gerekiyor da.
Tabii tabii tabii, ne olacak bırakırım. Benim de caddede biraz işim vardı, onları da halletmiş olurum hem değil mi? Hadi.
He? Nereye ya? Dükkanı kapatmayacak mısın?
Dükkan, dükkan. Evet dükkan kapatabilirim dükkan. Evet hadi. Buyurun.
Hadi görüşürüz.
İçeride mi hala?
İçeride içeride. Karaltısını gördüm. Yemin ediyorum gördüm.
Bekle lan. Ay!
Aman Şevkat ne yapıyorsun? Beni mi öldüreceksin ya?
Yok abi kusura bakma, ben öyle gölgelerini görünce hırsız falan zannettim.
Ha yok ya biz Gülperi'yle barıştık ya. Hani eşyaları böyle bir toplayayım dedim, böyle çıkayım.
Ha anladım, öyle desen haber vereydin keşke abi.
Ya ne gereği var Şevkat, zahmet etme. Zaten beni sokakta bırakmadın, evde misafir ettin, ortada bırakmadın. Sağ ol babam ya, çok teşekkürler.
Ne demek abi, şeref verdin.
Hayır. Bu arada odunla da kovaladın falan demeyesin ha.
Hayır yok, ben <laughs> bunu şey yapayım. Abi ev senin evin, ne zaman istersen gelebilirsin yani.
Sağ ol Şevkat, çok teşekkürler babacığım.
Ya. Ulan Bahar. Adamın kafasını kırdırıyordun bana.
Meymenetsiz.
Bahar! Ne var ne yok ya?
Sana ne ya? Ne geldin sen yine?
Öyle ortamlara hani. Bak ben geldim ya. Bana bak. Hastasıyım şu eli kürekli kadınları yemin ediyorum ya. Beni mi bekliyordun sen ha?
Ne bekleyeceğim seni ya? Şevkat'i bekliyorum. Adi herifin teki musallat oldu Şevkat'e.
Ne diyorsun ya? Kim musallat oldu ya? Başka kötü mü varmış bu mahallede? Bana bak. İki kötü bir mahallede barınamazsan göster ona hemen bitireyim mahallede işini onun.
Geç abi geç. Ya kusura bakma seni de iyi uğurlayamadık ama.
Lafım olur Şevkat'cığım ya. Daha ne yapacaksın babacığım? Her şey için teşekkürler. Hadi eyvallah baba.
Eyvallah abi. Yengeye selam.
Eyvallah.
Bak senin yüzünden haybeye tepeleyecektim adamı.
Benimle ne alakası var ya?
Sen ne arıyorsun la burada?
Şevkat! Düşmanım! Ne haber ya? Bana bak. Musallat olan biri varmış. Ha? Kim? Hemen göster. Bitireyim işini.
Sana ne la?
Ya ben kötüyüm ya. Ya ben kötüyüm anlamıyor musunuz beni? Bir mahallede iki kötü barınamaz. O zaman ne olur? Tezgah bölünür. Tezgah bölününce ne olur? Benim işler bozulur. Anlatabiliyor muyum ya ben?
Anlatabilsen ne olur la? Kötülükten teyyarı. Oğlum kısmetsiz dayak bile yenmez. Adam bana musallat oldu, benim kısmetimmiş. Yedirir miyim la sana?
Ha, söyledin gol oldu lan, doğru söylüyorsun. Paylaşalım o zaman. Ha? Sen iyi adam değil misin Şevkat? Sen iyi adamsın. O zaman ne olacak? Paylaşacaksın emekçiyle. Ha? İki dişini de ben sökeyim onun ya.
Ha oğlum git kendi çöplüğünde öt. Bana musallat olma.
Gitmiyorum ulan. Gitmiyorum. Gitmiyorum. Aa bu kapının önünde kamp kuruyorum.
İyi.
Kimse giremez buradan.
Çok güzel. O zaman sen o kapının önünde kamp kur. Ben akşam gelirim beraber devreye çıkarız. Hadi sen de eve git artık. Yürü.
Hemen.
Öyle mi diyorsun?
Rezil.